Bugün 18 milyon insan bekar Ali Bey. Boşanmış, eşi ölmüş, evlenmemiş veya hiç evlenmemiş. Bakın yani nüfusa bakın. 18 milyon insanın resmi rakam bekar olması yani gerçekten yaşadığımız şartların çok kolay olmadığını bize ispatlıyor. Yani hani bir şeyi tarif ederken ben en çok ekonomide rakamlarla konuşmayı seviyorum ama rakamlarla konuşunca da acı oluyor. Çünkü reel, gerçek rakamları konuşuyorsunuz. Anlattığınızda birçok insanın dengesi bozuluyor. Şahsen benim de bozuluyor. Yani bu rakamları ilk öğrendiğimde ürperiyorum kendi kendime. Ha, beklentin doğrultusunda mı? Evet. Ben yani beklentim doğrultusunda karşıladığım halde böyle bir rakamı görünce hakikaten tedirgin oluyorum. Dolayısıyla insanlar sarsılıyorlar. Yani konuştuğumuz rakamlar basit şeyler değil. Çok ciddi şeyler. Yani düşünün 18 milyon insan hiç evlenmiyor. Yani eşi vefat etmiş, ayrılmış, boşanmış veya hiç evlenmemiş ya. Yani neden evlenmiyor? Yani bu sorunun cevabını oturup düşünmek gerekiyor. Yani keyfinden mi evlenmiyor bu insanlar veya evlenemiyor? Birçok genç işi yok. Evinde oturuyor ev genci. 5,5 milyon daha önce konuştuk ev genci var. Bu çocuklar neyle nasıl evlenecek Ali Bey? Nasıl evlensin yani? Gelin bir tarif edelim. Yani işi olmadan, aşı olmadan, evi olmadan, anadan babadan harçlık alarak nasıl evlenebilir bir insan? Ben bunu düşünüyorum. Yani dolayısıyla yaşadığımız şartlar çok kolay şartlar değil.